Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'de Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. En son ritüeli tamamlamaya çalışıyorduk fakat ritüeli tamamlayacak şeyleri bulamıyorduk. Nasıl söyleyelim? Yerleri bulamamıştık. Bu sefer bulacağız gibi. Öyle gözüküyor. Şimdi buradan geldik abi. Şu tam önümdeki yerden çıkacağım. Ve ritüelin olduğu yeri tamamlamış olacağım. Burası sanırım. Evet. Burası olsa gerek. Ritüel de buralarda bir yerdeydi. Neredeydi o ritüel? Bir bakalım. Düz git sola kır diyor. Öyle yapalım. Bu taraftan gidiliyordu galiba. Evet, burası. Ama buraya giremiyoruz. Niye böyle? Yo, girebiliyoruz. Şu taraftan girebiliyoruz. Yo, buradan da giremiyoruz. Nasıl olacak bu? Bak, oraya ulaşmamız lazım. Oraya nasıl ulaşacağız ya? Oğlum oraya nasıl ulaşacağız o kısma? Acaba metroların birinden mi gireceğiz? Heh. İyi güzel. Girdik. O tüneldeyiz. Şuraya gireceğiz, şu mekana. Şeyi çözmüş olacağız. Şifreyi ya da neyse işte.
I could imagine this murder cult performing their macabre acts beyond the collapsed tunnel.
Bakalım ne yazıyormuş.
The cultists laid the Casey novel onto the altar with reverence.
Burası onların tapınak yeri gibi bir yermiş.
A twisted Bible.
Altarıymış burası. Tamam. Allah. Aa, ağaç desenleri falan da var. Bu değil. Bu da değil. Allah.
The dark presence.
Karanlık alan. Geldi geldi. Kahretsin. Kaç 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 kaç. Nereye kaçacağız ki buradan? Kaçacak yer yok.
Hadi la. Aha öldük. Ben F'e basacağımızı görmedim. Şşt, sonradan gördüm. Neyse. Bir daha yaparız, sorun değil. Aha böyle ölürsün diyor. Böyle şekli şemalin kayar diyor. Abartmadınız mı ya? Alt üstü oyunda bir kere öldük. Aa. Oha çok geri gitmeyelim be. Heh.
I could imagine this murder cult performing their macabre acts beyond the collapsed tunnel.
Kaç da yol kaç.
The dark presence. Fuck! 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 Fuck!
Ne oldu? Gelemiyor mu kardeş? E ne yapacağız şimdi? Neredesin lan?
I couldn't hear the dark presence. It was gone.
Karanlık maddeyi, yaratığı hissedemiyorum, gitmiş diyor. Tamam, şimdi ne yapacağız? Bu buradan çıkmamızı istiyor. Bir şey varmış. Bir onu gidip alalım. Bir dakika, bu taraftan mı? Evet. Oha, burayı parçalamış ayı.
The tunnel was open now. I could get through.
Tünel açıldı, artık gidebilirim diyor. Ha, buradan gidiyoruz. Okey. Allah. Koş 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 koş. Yardır oğlum. Hiç bekleme kardeş, koş. Arkana bakayım deme. Kardeş. Tünel yıkıldı, iyi, tamam. Hayat gelemez.
The dark presence.
Tünelden geçemez hayat çünkü.
I had seen it before.
Daha önce bunu deneyimlemiştim diyor.
I remembered now.
Hatırlıyorum.
It was always out there, hunting me.
Burada beni avlamıştı diyor. Ayda. Demeyeydin öyle la.
Bu neydi ki? Hayda. Nasıl bir ortama denk geldik kardeş biz? Tüha. Burası şey değil mi ya? Bir an bu yere batan sarnıcı gibi bir <laughs> yerdeyiz diye düşündüm ama değilmişiz. Hele hele neler neler yapmışlar ya adamlar. Şu geçişleri çok yapmışlar ya. Aha.
I had found the murder site. Somehow the victim's heart was the key.
Ceset yeni gördük. Cesetin kalbi anahtar diyor. Ceset mahalline geldik diyor. Al kardeş anahtarı o zaman. Ben alayım onu. O kalp en sevdiğimden. Aha gitti. Ne yapacağız şimdi?
Something had shifted. I felt an overwhelming closeness to home.
Biri sildi. Evime yaklaşmış olmalıyım. Biri sildi diyor.
An FBI agent?
Sen FBI ajansın.
Who are you?
Kimsin sen?
What is this?
Bu nedir?
Who are you?
You hear me.
Sen kimsin? Beni duyuyorsun.
I'm Saga Anderson.
Bunu daha önce yaşadık. O Saga ile oynarken yaşamıştık.
It's Alan Wake.
Şimdi
I'm trapped here. The dark place. Under Cauldron Lake.
Mount Cauldron.
bir dakika lan, ben sabahtan beri Saga Saga diyorum. Saga kızın ismi.
I'm trying to escape. I'm making progress, but I'm in danger. The dark presence.
Oğlum oyun başından beri Saga diye efsane diye düşünüyorum. Saga kızın ismiymiş.
Help me. Please, help me.
Şu an fark ettim. Lütfen yardım et.
I could sense it.
Hissettim.
I was closer to home.
Evime yakınım gibi bir şey söylüyor galiba.
Had the woman in the vision helped me somehow?
Kadının görüntüsü bana yardım edecek.
Something had changed.
Her şey değişti.
Outside, Parliament Tower, where I had lived with Alice.
Dışarıda. Parlament Kulesi.
It was out there,
Alice yaşıyor. Oralarda bir yerde.
waiting for me.
Beni bekliyor. He, şimdi de kuleli bir bölüme gireceğiz. Ve bu bölümün sonu. Evet, bir bölüm daha sonuna geldik. Keşke tam böyle bölüm sonu geldiğinde zamanda denk gelse de şey bitirsek. Hani bölümü bitirsek biz de yeni bölümle başlasak. Neyse. Kardeş şimdi ne yapacağız? Yolumuza devam edeceğiz. Ne yapacağız? Burada bir... He, buradası yok. Ne yazıyor burada?
Who was writing who?
Kim yazmış bunları kardeş?
Who was writing this poem?
Bir şiir yazmış.
Me?
Ben mi?
No.
Hayır. Yazarın ilk kelimeleri. Dur bir dakika. Yazarın sonu. Sonu değil. Veya terörün ışıkla olması. İşte gölgenin ortaya çıkması. Üçüncü gözün açılması falan filan. Abidik gubidik bir şey işte. Yalnız buralar ne güzelmiş ya.
The air. Stepping to the murder site, I'd felt it hanging in the air.
Buradan gidersek hissediyorum, hava hissediyorum.
The meaning, the violent emotion, the act, like a cloud of wrath.
Cesetlerin olduğu yere varabiliriz. <coughs>
The dead eyes of the victim staring at something you couldn't see, and yet making you aware of it.
Ölü gözler, kurbanda. Bu bize başka bir şeylerin başlangıcını anlatıyor.
Something had soaked into this place on a molecular level, overlapping meaningless existence.
Burada moleküler seviyede bir şeyler var diyor.
Regression to something you had managed to forget. Marking you for a ride.
Şeyi unutmamız lazım diyor. Burada regresyon olduğunu unutmamız lazım. Regresyon tam olarak ne anlamda kullanıldığını bilemedim.
Making you crazy.
Çok çılgınca şeyler yapıyorum dedi. Hayda, tünele yeniden mi döndük ya biz? Ay no, tünele dönmeyelim. Aa, tünele yeniden döndük. Ne yapacağız şimdi? Ama iyi bir kısımdayız. Galiba metroya çıkacağız buradan. Değil mi? Ne oluyor be? Ha. Buradan metroya çıkacağız. Şurada konteyner varmış. Konteynerden bir şeyler toplamamız lazım.
The station had changed. I was closer now.
Şey değişti diyor. Heh. Batarya varmış. Bir batarya daha. Başka var mı? Bakayım. Evet, onu aldık ama diğer tarafta bir konteyner daha varmış. Onu da toplayalım. Bir batarya daha. Çok güzel. Oo, bayağı bataryamız oldu. Tamam. Bir dakika, bu işi alabiliriz. 3 tane ışığımız olsun. Buraya bir daha dönmeyeceğiz büyük ihtimal. Aha, 3 tane ışığımız oldu. Güzel. Bazı karanlık yerlere denk geldiğimizde bu ışıklarla oraları açabileceğiz demektir. Evet, şimdi geldik, buradayız.
Parliament Tower. Our home in New York.
Parlament Kulesi. New York'u evim.
Was I really this close to being home?
Evime çok yaklaşmış olmalıyım.
Going up to our apartment? Would I be home?
Apartmanıma. Evime.
Or was this just an echo of the real thing?
Bu eko gerçek olamaz diyor.
Even then, the murder site had brought me one step closer to escape.
Buradan çıkabilirim falan diyor. Bir yerde telefon sesi duyuyorum ama nerede duyduğumu bilemiyorum. Neyse, biz şuraya bir gidelim bakalım. Selamünaleyküm.
Maybe he was a victim. The writer. Maybe he was a writer.
Yazar, yazar diyor. Aha. Yazar.
Maybe he was a victim.
Belki de kurban odur.
The cult, using his word.
Tarikat onun kemerini kullanıyor.
Or maybe he was the monster behind it all.
Ya da belki de her şeyin arkasındaki canavar odur.
Either way, Alice Wake, his ex, she knew things. It was there in her art for all to see.
Alice Wake'in eskisi bir şeyler biliyor olsa gerek.
A cry for help.
Onu görmemiz lazım.
The darkness she witnessed.
Ağlayarak yardım etti.
And that put her in danger.
Karanlığın tanığı o kız.
Was Alice here?
Bence o çok tehlikeli.
In the story?
Alice hikayenin içinde mi? Aman Allah'ım, bu çok kötü.
Burası ne böyle ya? Oğlum her tarz mekanı bu kadar ürkütücü yapmayı nasıl başarmış bu insanlar? Evet. Devam edelim. Efendim en son kata penthouse'a çıkmak istiyorum. Det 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 det. Böyle müzikler çalar ya şeyde, asansörün içinde. Türkiye'de asansörde müzik çalan pek, yani öyle asansör... Allah. Aa. Av. Üçüncü bölüm.
Alice's photo equipment.
Bu Alice'in fotoğraf ekipmanları.
Set to go off when the door opens.
Kapı açıktı.
Get out!
Çık dışarı. Beni yalnız bırak. Alice.
Alice!
Alice. Buradaki kapılar açılmıyor. Şurada bir şey var.
Alice.
Alice'in notları. Fotoğraflara bak. Çıkış orada gibi bir şey söylüyor.
This is a photo of Scratch.
Bu fotoğraflar değil, çizim bunlar gibi bir şey söylüyor.
How did Alice get this?
Alice'in ne olduğunu bilmiyorum.
Was he stalking her?
O adam onu mu takip ediyor? Ne yapacağız şimdi?
This is the door to my study, where I wrote my books.
Burası benim çalışma odam. Yazılarımı burada yazardım.
This symbol wasn't here before.
Bu sembol daha önce görmemiştim.
Alice's video camera.
Alice'in video kamerası.
No memory card inside.
Bir tane memory kart, hafıza kartı içine takmamız gerekiyor ki çalışabilsin. Karanlık yerle ilgili nokta çizimler, video sanatı ve multiplayer bilmem ne bir şeyler diyor. Buralarda alınabilecek bir şey var mı? Memory kart arıyoruz arkadaşlar. Burası mutfağım. İnanılmaz. Mutfağımı buldum. Part 1.
Alice's memory card.
Alice'in memory kartını bulduk. Şimdi gideceğiz. Bir dakika, yeni bir şey gelmiş. Murder site ile ilgili bir şeyler.
It's fading like a dream. I must.
Abi bunları görmek istemiyorum ya. Oyunun bölümüne odaklanmak istiyorum. Radyoda da yeni bir şey varmış. Ona da bir bakalım neymiş. Oho. Bir sürü şey var.
The writer. Maybe he...
He, bunlar dinlediğimiz şeyleri bir daha bir daha koyuyorlar. Geri dönüp bir daha dinlemek istersek diye. Tamam, şey bulduk kartı. Götürüp takacağız ve videoyu izleyeceğiz. Bakalım neymiş. Takalım kardeş. İnşallah çok korkunçlu bir şey değildir.
Ben gençken fotoğrafçılık benim her şeyimdi.
Photography was everything to me. I moved to New York thinking I'd make it as an artist.
New York'a taşındığımda düşündüğüm tek şey artist olmaktı. Fotoğrafçı olmaktı. Fotoğraf artisti, sanatçısı.
And then I met Alan.
Ve Alan'la tanıştım.
We had a good thing.
Güzel şeyler yaptık. Güzel şey, zaman geçirdik.
We were both dedicated by our creative ambitions.
İkimiz de yeni bir şeyler oluşturmaya birlikte uyumluyduk.
The only difference was that Alan's work made money.
Ama Alan daha çok para için çalıştı.
He brought me work when he could.
Beni bıraktı ve gitti gibi bir şey söylüyor.
I took his promo shots,
Ben de promo shotlarıma çalıştım.
created covers for his books.
Yeni cover kitap kapakları hazırladım.
I'm sure he forced his publisher into it.
Bunu yayınlamam için beni zorladı.
I was taking photos, just not my photos.
Fotoğraf çekinirdim ama sadece benim albümlerimde onlar.
And that gnawed at me.
Onun kısmı anlayamadım.
Things got complicated sometimes, but that's life, right?
Bazen çok karışık, zorlu olabiliyordu ama hayat böyle değil mi?
We loved each other.
Birbirimizi çok seviyoruz.
Then
Sonra Alan
Alan hit a block.
kendini kapadı.
I brought out a meaner side of him.
Diğer tarafa geçti gibi bir şey söyledi sanırım.
One I didn't like.
Ve ben buna hoşlanmadım.
I set up a trip to see a doctor in Washington.
Doktora gittik Washington'da bir doktora.
I didn't tell him until we got there.
Ona söylememiştim bu durumu.
We argued.
Biraz tartıştık.
Things went wrong.
Yanlış düşüncelere kapıldı diyor sanırım.
Then he was just gone.
Ve sonra gitti.
Drowned, allegedly.
Yani battı. Boğuldu.
It's easy for people to think it was my fault.
İnsanlar benim hatam olduğunu söylüyor, düşünüyor.
Hell, I do too sometimes.
Bazen ben de böyle düşünüyorum bazı zamanlar.
About 6 years ago,
6 yıl önceydi.
I started hearing noises in the night.
Geceleri onun sesini duyuyor gibiydim. Yani mırıldanışını.
Typewriter keys clanking.
Anahtar şeyleri, işte yazı sesleri falan gibi şeyler.
Voices. Alan was back,
Alan geri dönmüştü.
haunting me.
Beni avlamak için.
Then it got violent.
Nedir anlayamadım.
It was Alan.
Alan
And yet, it was a monster.
henüz bir canavara dönüşmedi. Yani canavar olamaz gibi bir şey söylüyor. O masum biriydi gibi bir şey söylüyor sanırım.
He always did have anger in him.
Ona her zaman sinirliyim. Yani genel olarak sinirliyim bu yaptıkları şeyler yüzünden.
I set up cameras around the apartment.
Kamerayı apartmanda bıraktım.
Motion sensors and flashes.
Bazı hassas algılama şeyleri koydum.
Now, when the monster comes,
Eğer canavar gelirse
I turn it into art.
onu bir sanata dönüştüreceğim.
My nightmares caught on film.
Benim kabuslarımın filmi.
And this is the focus of My new exhibition.
Yeni bir şeye odaklanıyorum.
To show people
Sunuma. İnsanlara göstermem lazım. Karanlıktaki
the world is so much darker than they ever knew.
herkesin bilmesi lazım o karanlıktaki şeyleri gibi bir şey söyledi sanırım.
I'm calling this exhibit The Dark Place.
Ve bu sunumun ismi Karanlık Yer.
Alice. Scratch was terrorizing her. Why?
Alice bu şeylerle uğraşmış. Niçin?
I sat in the writer's room and wrote a story.
Yazar odasına girdim ve oradaki yazıyı oldum.
Initiation.
Initiation yazısını.
To project myself through the dark place, to look for a way out.
Dark Place, karanlık yeri kendim oluşturdum.
The story had brought me here, brought me nowhere.
Hikaye beni burada bıraktı.
Held me back. I was writing the story.
Geri döndüm gibi bir şey söylüyor. Burada yazıyordum hikayelerimi.
And in the story, I now stepped into the writer's room.
Yazar odasına yazıyordum hikayelerimi.
But there was no one here writing.
Ama hiç kimse yoktu yazılarım. Ya da hiç kimse değil miydi? Öyle bir şey söyledi. Tam anlayamadım. Ama genel olarak konuyu anladık yani. Geri dönüş yazmış. Geri dönüş. Ve bölüm bitti arkadaşlar. Kafasının içine girdiğini görüyor ya şeyin, karanlık gücün orada. Öyle bir geçiş yaptılar. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm bir sonraki videoyla devam edecek ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.